Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte beraber oje koleksiyonlarımı göstereceğim. Hadi başlayalım. Tamı tamına on sekiz tane ojem var. Aslında on yedi, bir tane de top coat'um var. Hadi o zaman ne duruyoruz? Başlayalım. Pretty'nin sıfır yirmi iki numaralı Smoky Violet rengi. Arkadaşlar bir de ben birazcık doğruyu söyleyemiyorum şeyleri, e, isimleri. Birazcık böyle dilim sürçüyor, kusura bakmayın şimdiden. Hadi devam edelim. Pretty'nin sıfır elli bir renk numaralı Pink Bubble rengi. Pretty'nin sıfır sıfır altı Dontail rengi. Pardon arkadaşlar, Dovetail'mış, Don değilmiş. Pretty'nin sıfır on numaralı Rose Garden rengi. Pretty'nin sıfır kırk altı karamel rengi. Bu benim ilk ojem. Pretty'nin sıfır sıfır üç krem rengi ama fakat ben bu rengi değiştirdim, gri yaptım. Beaulis'in dokuz yüz elli altı numaralı Galaxy rengi. Beaulis'in üç yüz yetmiş numaralı paprika rengi. Beaulis'in dokuz yüz seksen iki numaralı Gold Foil rengi. Pastel bu rengi. Arkadaşlar numarası ve rengi silinmiş. Golden Rose'un doksan altı numaralı rengi. Flormar'ın dört yüz iki numaralı Bright Color rengi. Flormar'ın F C yirmi üç numaralı Petite Mint rengi. Flormar'ın F C otuz iki renkli numaralı Victory of Black rengi. Bitti. Flormar'ın ay Flormar'ın F C sıfır bir Over the Alps rengi. Flormar'ın F C on dört numaralı Lavender Relaxation rengi. Son olarak Flormar'ın F C sıfır dört Rose All Hold rengi. Arkadaşlar bu da e, top coat'um birazcık pislendi. Yani aslında top coat gibi değil de yapıştırıcı gibi kokuyor resmen. Neyse, bu da böyle bir top coat. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.